Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte herkesin dediği gibi Clash Royale kartlarını sayacağız arkadaşlar. Şu an bu kutunun içinde kart var, bu kutu başka bir kutu. Yani buldum bir yerden. Evdeydi. İçine Clash Royale kartlarımı doldurdum. Şu an bunun dolusu içinde Clash Royale kartı var. Sallanınca bile az bir şey sallanabiliyor, o kadar dolu yani. Yorumlara yazın daha fazla Clash Royale kartı gelmesini istiyorsanız. Clash Royale kart açılımını çek çekmedim arkadaşlar. Çekemedim, öyle bir şey aklıma gelmedi. Baktım herkes çekmeye başladı, dedim ben de çekeyim bari. Hemen çek, hemen biz de başlayalım o zaman çekmeye dedim. Ama kutu açılımı yapmadık ama biz de şimdi size kartları tanıt kartlarımızı tanıtacağız. Ee, o zaman bir kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videoyu beğenin arkadaşlar yani. İlk önce ben bir şöyle kutunun içini göstereyim size. Yani bayağı var yani böyle. Şimdi ben size kartlarımın hepsini teker teker tanıtacağım. İlk önce şöyle bir yere dökelim hepsini. Bekle. Şu kartları şöyle bir ayıralım. Burada kaç tane vardır? bin tane vardır herhalde. Şöyle altı, sekiz yüz tane vardır işte. Yok, bin vardır, sekiz yüz. Yok, sekiz yüz tam. sekiz yüz yedi yüz tane vardır arkadaşlar burada böyle. Çok var bayağı be. Şimdi ilk önce biz size bir gördüğüm kartları bir tanıtayım hemen. Şurada gördüğünüz gibi mini Pekka var arkadaşlar. Sonra ee, neymiş, top var arkadaşlar. Ee, iskelet ordusu var arkadaşlar. Ee, buz, buz ruhu ve prens var arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi. Ee, barbarlar ve e, dev iskelet var arkadaşlar şurada. Sonra bunu gösterdim. Gizli test var arkadaşlar şurada. Sonra şurada bir büyücü var. X yayı var arkadaşlar şurada. E, zehir var arkadaşlar. Sonra e, bunun ismi neymiş? Felaket kulesi var. Sonra laftası var arkadaşlar. Kara prens var. Bomba kulesi var arkadaşlar şurada. Ayna var arkadaşlar. Sonra şurada sağda bir iskelet var. Şurada goblinler var arkadaşlar. Sonra biraz daha araştırıyorum şöyle. Ee, şurada domuz binici ve prenses var. Şurada domuz binici ve prenses var arkadaşlar. Şurada şey buldum, başka bir kart. Şövalye var arkadaşlar şurada.
Oklar var arkadaşlar. Golem var. Büyük Pekka. Yani Pekka, mini Pekka'nın büyüğü işte. Ve arkadaşlar bir de içinde diriliş kartı buldum. Sonra arkadaşlar milyon sürüsü var. Oh my God. Buz büyücüsü. Sonra hep aynı şeyler var arkadaşlar, yani çok fazla bir şey çıkmıyor. Şurada ne görmüştüm? Roket var arkadaşlar, şurada bir tane. Dev var. Sonra aha, bunu arıyordum. Yavru ejderha ve minyon sürüsü. Sonra pek bir şey yok arkadaşlar yani. Ee, balon var. Balonu görmediyseniz. Ee, şimdi size ben hadi be abi ya, bir şey yok mu? Şurası mor, mor olanlar neydi Halit?
Efsanevi.
Ha. Efsanevi çıkarttıracağım arkadaşlar ben sizlere. Ee, efsanevi çıkarttıracağız. Hadi bakalım efsaneler kaç tane var. Ve arkadaşlar Clash of Clash Royale çekmemi istiyorsanız bunu da yorumlara yazın. Bu kartları da görmüşsünüz olursunuz hem. İki tane bundan arkadaşlar şu efsaneviden. Buz büyücüsü ve pren prenses. Sonra efsanevi, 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 efsanevi. Efsanevi yok. Neyse arkadaşlar. Bugünlük sizlerle bu kadar arkadaşlar. Birazcık da dağıtmanın zamanı geldi. Efsanevi şekil yok. Very complete. Vay vay bu very yeah oh yeah mother oh oh yeah. Aslında ben bu kartları savaşmak için değil, oynamak için, dağıtmak için kullanıyorum. Oh.
Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Görüşmek üzere. Yorumları yazın, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.